<laughs> Çıkarsan önde gider. Vallahi Erkut'sa. Alo! Ey! Oğlum! Lan Bizans'ın kargaları! Ay! Ay! Se se se. Alo alo alo. Bir iki üç bir iki üç. Hocam geliyor mu sesim Serdar? Elveda mutluluklar. Elveda tüm umutlar. Elveda ey gençliğim. Elveda geleceğim. Yüreğimde hasret ile bekledin mi gündüz gece? Bir aşk için senelerce bırakıldın mı heyecan, koparıldın mı? Bir güzele deli gibi sevdalandım mı heyecan, sevdalandım mı heyecan, sevdalandım mı?